Kuyum Haber'den herkese merhabalar. Şu anda Kuyumcukent'teyiz ve herkesin merak ettiği bir soru var. Bayramda kuyumcular çalışacak mı? Bayramda açık mı? Hep birlikte öğrenelim.
İki tane zaten dini bayramımız var. Onlarda biz hep kapalıyız. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günü kapalıyız.
Bayramda kapalı olacağız ee, ama bu hafta e, cumartesi günü açık olacağız ama bütün bayram boyunca kapalı olacağız.
Biz bayramda kısa bir mola vereceğiz, istirahate çekileceğiz. Kapalıyız ama bayramdan sonra değerli müşterilerimizi bekliyoruz.
Belli başlı yerel firmalar açık oluyor olabilir ama biz bayram neticesiyle tatil yapmayı planlıyoruz.
Bayramda A V M bölümü açıktı ama atölye bölümü bayramdan dolayı kapalı oluyor.
Kısmen açık oluyoruz. Yani birinci ve ikinci günü bazı esnaflarımız açık oluyor. Üçüncü gün, dördüncü günden sonra da herkesin açılması devam ediyor.
Bayramda üç gün kapalıyız. Daha sonra çalışmaya devam.
Bayramda çarşamba, perşembe, cuma bayram olduğu için kapalıyız. Yani cumartesi, pazar e, açık da olabiliriz, kapalı da olabiliriz. Tam net değil.
Bayramın ilk üç günü açık değiliz. Dördüncü günü açık olacağız inşallah.
Arife'den sonra e, kapalıyız. Yani
Arife günü açıksınız, bayram kapalısınız.
Bayram kapalıyız.
Pazar olduğu için kapalıyız.
Arife günü açığız, pazartesi günü de açığız.
Diğer günler?
Diğer, Diğer günler kapalıyız.
Bizim pasaj olarak Tınaztepe Vakfı'na bağlı zaten burası ama salı günden sonra kapatıyor. Üç günlük bir tatilimiz var. Ondan sonra gene hizmete devam edeceğiz.
O zaman iyi bayramlar diliyoruz.
Herkese inşallah hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.